Değerli kardeşlerim, insanoğlu fıtratından gelen bir özellik olarak sosyal bir varlık olduğunu görürüz. Etrafındaki insanlarla, kimselerle etkileşim içerisinde, onlarla kurduğu ilişkilerin sonucunda Allah Celle Celaluhu'na ya isyan eder ya da itaat eder. Bizler şunu çoğu zaman unutuyoruz. Kurduğumuz ilişkilerin bizde bir etkisinin olmadığını düşünüyoruz ama her kurduğumuz ilişki, bireylerle olsun, toplumlarla olsun kurduğumuz her ilişkinin bizlerin bilinçaltında izleri kaldığını ve bunun sonuçlarının da hayata yansıdığını, hayatımıza, amellerimize yansıdığını çoğu zaman fark etmeyiz. Doğru kimselerle beraber olursak, yanlış kimselerle beraber olursak bunların bir sonucu olur. Nitekim atalarımız ifade etmiş, üzüm üzüme baka baka kararır ifadesi. Yani insan bulunduğu ortamdan, beraber olduğu insanlardan etkilenir ve bu etkileşim onu öyle bir noktaya getirir ki bazen Allah'ın en sevdiği kul da edebilir, en aşağılık insan haline de getirebilir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği ifade etmek adına asırlar öncesinden bir kaide koymuş. Nedir o? İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali misk taşıyanla körük çeken insana benzer diyor. Körük çekmek ne demek? Demir ustasının körüklediği ateşi harlamak için kullandığı o aleti kullanan kimseye benzer diyor. Eğer mis taşıyanla beraber olursan ya kokusundan faydalanırsın ya da onu satın alırsın, o güzelliğe erişirsin. Ama diyor körük taşıyan, körük işiyle uğraşanla beraber olursan ya üstünü yakarsın ya da o kökü, kötü koku üzerine siner diyor. Bu bir benzetme olsa da tam da bizim yaşantımızdaki halimizi ortaya koyuyor. Kiminle beraber oluyorsak o beraberliğin bir sonucu olarak yaşantımızda neyler görürüz? Ya artı ya da eksiler görürüz. Öyle ki biz bunu anlamadığımız için bugün geldiğimiz noktada Müslümanların haline baktığımız zaman mis kokusuyla körük kokusunu ayırt edemeyecek kadar duyularının kaybolduğunu görüyoruz Müslümanların. Müslümanlık sadece kimlikte kalmış bir ibareden öteye gidemiyor. Bunu zaman zaman ifade ediyoruz ki bu ifade bir gerçek olduğu için hatırlatıyoruz. Bizler duyularımızı kaybettik, duygularımızı kaybettik, inancımızı kaybettik, imanımızı kaybettik. Onun için kim kötü, kim iyi ayırt edemeyecek kadar neyimiz kaldı? Bakış açımız kaydı ve bunun sonucu olarak bugün yaşadığımız sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Öyle ki dün verdiğimiz mücadelenin bizlerin bilinç altında oluşturduğu o yaraları başkalarından öç almak adına özgürlük nidalarıyla onlar gibi olur hale geldik.
Yani bizler zannediyoruz ki onların yaptığını yaparsak dün yaşadığımızın öcünü alacağız, yetmeyecek, onların önüne geçeceğiz diye kendimizi kandırırken Allah'a isyan bayrağı açtığını, açtığımızı farkında bile değiliz. Bunun bir örneği olarak baktığımız zaman dün başörtüsü için verdiğimiz mücadeleyi bugün onunla her yere girebilmek olarak algıladık. Başörtüsüyle her yere girdik mi zafer kazandık, başarı elde ettik zannediyoruz. Bugün bakıyorsun başörtüsüyle kadın plaja gidiyor. Sakallı hacı plaja gidiyor. Konsere gidiyor. Saçma sapan küfürlü programlarda kadınları, başı kapalı kadınları görüyoruz. Mahr- namahremsiz ortamlara girdiklerini görüyoruz. Hem erkeğin hem kadının. Bunu da geçmişin intikamı olarak algılayarak nefsimizi tatmin ediyoruz. Ancak farkında olmadığımız şey ise Allah'ın tesettür emrini paçavraya çevirdiğimiz gerçeğidir. Bu değil ki tesettür. Allah'ın emrettiği İslam bu değil ki. O başına taktığın başörtü paçavra değil ki. Allah'ın emri olarak takman gereken bir şeyi sen bir simge olarak kullandığın an orada imanın gider. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bugün kendisini kafire benzetip intikam aldığını zanneden ahmaklara asırlar öncesinden mesaj olarak şu mesajı iletiyor. Sizler yarın öyle bir zaman gelecek ki diyor, karış karış, adım adım, arşın arşın sizden öncekilerin yolunu izleyeceksiniz. Yani kimler bunlar? Allah'a isyan edenler, Allah'a karşı gelenler veya dün size zulmedenlerin yolunu izleyeceksiniz. Onların inanç ve anlayışlarını ölçü edineceksiniz. Bugün öyle değil mi? Kur'an'ı ölçü alan kim var? Kaç kişi var? Yani ölçü alıyoruz diyenlere bak, işine geldiklerini ölçüsünü alıyor, işine gelmediklerini almıyor. Kur'an'ı tam manasıyla kendisine ölçü alan kaç kişiyiz? Allah Resulü diyor ki öyle bir zaman gelecek ki Kur'an'ı ölçü almayacaksınız. Benim sünnetimi ölçü almayacaksınız. Allah'a isyan edenlerin ölçülerini kendinize ölçü edineceksiniz. Öyle ki onlar o kadar benzemek için uğraşacaksınız ki insanların giremeyeceği kadar dar bir kertenkele yuvasına girecek olsalar hiç tereddüt etmeden onları takip edeceksiniz. Yani onların hal ve hareketini İslam ölçülerine uydurup İslam'ın bir kaidesiymiş gibi algılayıp veya algılattırıp onları taklit etmeye kalkacaksınız.
Bunu deyince ashab-ı kiram bundan dolayı çok rahatsız oluyor. Böyle bir şeyi Müslüman nasıl yapar diye içlerinden geçirerek sahabe efendilerimizden bizi soruyor. Ya Resulallah, bu takip edeceğimiz kimseler, bu bahsettiğiniz kimseler Hristiyanlar ve Yahudiler mi olacak diye soruyor. Ya başka kim olacak ki diyor Allah Resulü. Şimdi bakalım yaşantımızda Hristiyanlığın, Hristiyan olarak yaşayan toplumların ölçüleri var mı? Hepsi var. Zaten biz ne diyoruz? Avrupalaşacağız, Avrupalı olacağız. Onun yasalarını edineceğiz. E onun yasalarında eşcinsellik var. Onun yasalarında faiz var. Onun yasalarında fuhuş var. Onun yasalarında güçlünün güçsüzü ezmesi var. Neyi alacaksın sen Allah aşkına? Yani daha düne kadar medeniyet dediğimiz kavramın en önemli noktasını tutan temizliği bilmeyen bir toplumdan sen medeniyet almaya, kanun almaya kalkıyorsun. Onların yolunu o kadar takip ediyorsun ki onları bile geçti. Şimdi bir Hristiyan kızıyla bir Müslümanın kızını ayırt etme şansımız var mı? Ha, gerçekten Müslümanı ayırt edersin. Ama sözde kendini Müslüman olarak ifade edenlerin kızlarıyla onların kızlarını ayırt etme şansımız var mı? Veya onların erkek çocuklarıyla bizim erkek çocukların hayatını karşı karşıya koyduğumuz zaman ayırt edebileceğimiz bir nokta var mı? Onlar da kiliseye gitmiyor, bizimkiler de camiye gelmiyor. Ne farkı var? Ne farkı var? Onlar cumartesi günü gidiyor, bir kısmı pazar gidiyor. Yani Yahudiler ve Hristiyanlar farklı olarak. Biz de cuma günü camiye gelmemiz gerekiyor. Bakalım camilerde kaç tane genç var? Veya genci geçtim, dünün beş vakit namaz kılanları bugün cumaya gelmiyor. Hem de ömrünün son demine gelmiş. Artık iki ayakta çukurda gitti gidiyor, gitti gidiyor, cumayı bırakıyor. Yeter diyor, elli senedir kıldım diyor. Hiç yemeği bırakıyor musun? Şehvetini bırakıyor musun? Arzularını bırakıyor musun? Yok. Ama iş Allah'a ibadet ve itaat etmeye geldiği zaman diyorsun ki yeter bu kadar yaptım. Allah'ın sana verdiği hangi nimetin hakkını ödedin de buna yeter diyorsun? Aslında bu senin geçmişte de aslında Allah'a itaat etmediğini gösteriyor. Aslında inanmadığını gösteriyor. Şartların öyle gerektiği için sen camiye geliyordun. Şartlar öyle gerektiği için namaz kılıyordun. Bugün Fikrin neyse zikrin de ona dönüşüyor ve sonuçlarını ortaya koyuyorsun. Şimdi ne, ne acı değil mi? Bugün yaşadığımız tam da az önce ifade ettiğim gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği gibi. Halbuki bizler geçmişten günümüze doğru bir baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesini kulağımıza küpe etmiştik. Neydi o? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimi seviyorsan, kimi taklit ediyorsan, kimi kendine örnek olarak seçiyorsan sen de onlardansın. İfade çok açık. Yani tefsir etmeye, manasını tekrar tekrar açıklamaya gerek yok. Hepimiz bunu zaten biliyoruz. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Peki biz kimi seviyoruz? Kimlerle beraberiz? Kimlerle yol alıyoruz? Hoca sen de neden bahsediyorsun? O devirler eskide kaldı. O çam ağaçları bardak oldu. Neden bahsediyorsun? Dediğinizi duyar gibiyim. Evet, eskide kaldı maalesef. Eskide kaldı. Bilmediklerimizi öğrendik ama öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik etmekten uzaklaştık. Geçmişte bilmiyorduk, bildiğimiz kadarıyla iman ediyorduk, onu da sağlam tutuyorduk. Şimdi ilmimiz arttı ama şeytan gibi ilmimiz artınca sapıttık. Şeytan da saptıran ilmiydi. Biz de öğrendikçe sapıttık. Şimdi isteyen istediği zaman her şeye ulaşabildiği gibi dinin bütün hükümlerine ulaşma şansı var mı? Çok rahat ulaşıyor. Hani bilgiyi süzmek açısından birkaç noktadan bakarsın. Sen kendi aklınla bile bugün süzersin. Sorarsın, araştırırsın, bulursun. Ama bir takımın attığı golü hesapladığın kadar kıldığın beş vakit hesaplıyor musun? Avrupa maçını takip ettiğin kadar Cuma'yı takip ediyor musun? Veya herhangi bir menfaat elde ettiğin, çıkar elde ettiğin bir firmanın borsadaki yükselmesini veya düşmesini takip ettiğin kadar onun haramlığını, helalliğini takip ediyor musun? Müslümanız ya, sormamız gerekir kendimize. Kaybettiklerimizi anlamamız için yaptıklarımızı iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi bunu sorduğun zaman öyle diyor, ya onlar iş eskide kaldı, şimdiki zamanla o zaman aynı değildi, İşler değişti. O zaman öyleyse tatmin olduğun şu durumdan dolayı niye şikayet ediyorsun? Ya toplumda çok bozuldu diyor. Kazık yiyince şikayet ediyor, kazık atınca memnun oluyor. Öyle miyiz değil miyiz? Şimdi bakıyorsun hırsız bile güvenilir kasasına eleman arıyor. Hırsız çalıyor, devletin malını çalıyor, milletin malını çalıyor. Yani bunlar modern hırsızlar. Öyle normal üç beş tane parça çalanlar değil. Şimdi hırsızları değişti. O Hamuduyla getiriyorlar. Getirdiler mi çok büyük getiriyorlar. Onlar iş adamı oluyor, girişimci oluyorlar genelde. Bu girişimciler genelde kasalarına güvenilir adam arıyorlar. Çalmasın, çırpmasın, fazla para vereyim diyor. Böyle adamlar var. İşin daha garip tarafı çalmayan, çırpmayan o Müslümanlar da gidip onların yaptığı yanlışların altına üç kuruş için imza atıyorlar. Zannediyorlar ki ben çalmayınca bir şey olmuyor. E çalana yardım etmek de yardım yataklık da aynı suç. İşin kötü tarafı sen kerizlik yapıyorsun. Adam ne yapıyor? Dünyalık elde ediyor, menfaatini elde ediyor, hayatını rahatlatıyor. Sen ameliliğini yapıp bir de onun yaptığı yanlışın altına imza atarak kendini tatmin ediyorsun. Şimdi baktığımız zaman yaşananlar bizim eserimiz mi değil mi diye bir kendimize soralım. Yani hep suçu başkasını aramanın bir manası yok. Efendim yüz yıldır biz bir şeyler yaşadık. İşte atalarımızdan farklı bir sisteme geçtik. Şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Geçmişi kurcalamayı bırak. Sen bugün ne yapıyorsun? Yapan yaptığının bedelini öldü. Öldüler. Mezarın altındalar. Herkes yanlışıyla, doğrusuyla hesabını veriyor. Sen kendine bak bakalım. Sen ne hesap vereceksin? Veya nasıl vereceksin? Bak bakalım Allah'a hesap verebilecek bir imanın, bir amelin var mı, buna bak. Düştüğümüz hale bak. Yaşananları bir anlamak açısından bugün geldiğimiz noktaya bak. Biz Müslümanların içerisinden adı Müslüman olan feminist kadınlar çıktı. Nasıl oluyorsa. Feministlik İslam'da nasıl oluyor ben bunu anlamıyorum ama çıktı içimizden. Ve bugün bütün güç onların elinde, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Bunu da özgürlük yalanı altı adı altında bize yedirdiler ve biz de bunu kabul ettik. Özgürleşmişiz. Başları kapalıymış. Allah Resulü diyor ki evlerini çoğaltınız, ben sizi çokluğunuzla övüneceğim diyor. Bu başı kapalı hanımlar diyor ki biz evlenmeyiz. Biz kadın olarak erkeğe köle olmayız. Ya erkekten sülbün var edildi. Sen Hazreti Adem'in sülbünden, kaburga gemiğinden var edilmedin mi? Nasıl ayrısın sen? Ve bunu bir Müslüman olarak söylüyorsun. Ve yetmiyor. Başkalarının da erkeklerden, kocalarından uzaklaşması için elinden gelen bütün imkanları ortaya koyuyorsun. Hatta hatta o kadar ileriye gittik ki özgürlük adı altında çıplaklığı normal gördük. Eşcinsellere haklar tanıdık. Şimdi herkes topu karşısındakine atıyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Mecliste hep beraber onayladınız bu işi. Bu işin sağcısı solcusu yok. Hep beraber imza attınız. Hep beraber bunun mesulüsünüz. Hiçbiriniz bu vebalden kurtulamazsınız.
Bu seslenişim her iki tarafa. Her hangi tarafta olursa olsun, orada oturuyorsanız, benim vekilliğimi yapıyorsanız, ben Müslüman olarak size sesleniyorum. Vazgeçin, yaptığınız hatayı düzeltin. Yaptığınız hatayı düzeltin. Bugün sen onlara dernek kurma hakkını verdiğin gibi elinden alırsan bugün sokağa çıkamaz. Çünkü polis dokunamıyor. Nasıl dokunsun? Yasal hakkı var. Sonra da diyorsun ki şöyle oldu, böyle oldu. Hiç kimse suçu birbirine atmasın. Hep beraber yaptınız, hep beraber savuruyorsunuz. Sadece işiniz geldiği taraftan bakıyorsunuz. Onun için bunları yapan kimselerin adı Ahmet olsa ne olur, Hans olsa ne olur, Hasan olsa ne olur? Bir şey değişmez. Biz bunları ne yapıyoruz? Normal karşılıyoruz. Ve bu normal karşılama karşısında biz şaşırıp kalıyoruz. Nasıl böyle bir şeyler oluyor? Ve şaşırması gereken Müslümanlar gördüğümüz, rahatlığı gördüğümüz zaman da sinirlerimiz kalkıyor. Afallıyoruz. Nasıl olur? Buna karşı çıkması gereken Müslümanlar nasıl karşı çıkmaz diye de şaşırıyoruz. Şimdi ben İmam Hatiplere gidiyorum. Sağda solda sohbete gidiyorum. Her hafta dört noktaya, beş noktaya sohbete gidiyorum. Çocuklara ders veriyorum. Ve şu anda gençler eşcinselliği normal karşılıyor, biliyor musunuz? Hem de İmam Hatip öğrencisi normal karşılıyor. İmam Hatip öğrencisi normal karşılıyor. Daha dün gittim sohbete, dün akşam sohbetteydim. Bulunduğum ortamın hiç o olayla alakası olmaması gereken bir noktada bile faiz normal karşılanıyor. Ne olacak ki diyor hocam. Ne olacak ki diyor. Yani durumun vahametini farkında değiliz, umursamıyoruz da. Ve bunu biz yaptık. Başkası değil. Biz yaptık. Şimdi bakıyoruz, başörtüye özgürlük verdik değil mi? Kucak kuşağa konserlerde oturan kadınlar kim? O kızlar kimin kızları? Horon tepen sarıklı cübbeli adam kim? Adam sarıyla cübbesiyle horon tepiyor. Ya Allah aşkına onu çıkar bari ya. Yapma ya. Yapma Allah aşkına ya. Hocam eğlenemez miyiz? Eğlenirsin ama kadınla kol kola nasıl girersin ya? Mahremin mi o senin? Kadınların olduğu ortamda erkekler, erkeklerin olduğu ortamda kadınlar ne işi var? Sen bunu nasıl normal görürsün? Nasıl bunu sıradan olarak görürsün? İşin daha garip tarafı var. Bazı hocalarımız var, modern hocalar. Modern hocalar etrafına yuvarlak yapıyorlar bütün kadınları. Ortasına oturuyorlar, İslam'ı anlatıyorlar. Ne güzel değil mi?
Ne güzel. Bir sürü kadının ortasında bir adam hoca olarak din anlatıyor. Hangi dinde bu var? İslam'ın neresinde bu var? Ama modernleşiyoruz ya, normalleşiyoruz ya. İslam ile alay edilen ortamlardaki o başı kapalılar kim? Komedi adı altında cinsel hayatını anlatan o başörtülüler kim? Yazıklar olsun demek gerekmiyor mu kendimize? Bu insanlar bizim içerimizde nasıl barınıyor diye kendimizi sormamız gerekmiyor mu? Biz bu adamların programlarını seyrederek reytinglerini yükselten bizler değil miyiz? Ya adamın belden aşağı konuştuğu her şey belden yukarıya neredeyse çıkmıyor ve en çok izlenen programlar bu programlar. Ya yabancılara bile Türkçe öğretirken küfür öğretiyoruz ya. Merhaba demeyi bilmiyor adam. Selamun aleyküm demeyi bilmiyor. Küfür ediyor direkt. Türkçe dediği zaman adamın aklına bir tek küfür geliyor. Ne haldeyiz bak. Atamızın olduğu yere bakalım, kendi olduğumuz yere bakalım. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz Allah aşkına? Nereye varacağız bu şekilde? Bunu dediğin zaman birileri çıkıyor diyor ki hocam eğlenmeyelim diyor, hiç mi gülmeyelim diyor ya. Sen de bizi diyor hepten diyor kapattın bir yere taş devri gibi yaşattıracağım bizi diyor. Böyle diyen insanlar acaba bu söylediğimiz şeylerin neresini ne şekilde anlıyorlar? Anlamakta zorluk çekiyoruz. Halbuki Allah Celle Celaluhu وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği veya alaya alındığını işittiğiniz zaman diyor. Allah'ın ayetlerine hakaret olduğu zaman, alaya alındığı zaman, inkar edildiği zaman فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. O işi terk etmedikleri sürece onlarla beraber oturmayın. Oturursanız اِنَّكُمْ اِذَنْ مِثْلُهُمْ. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz diyor. Ben mi söylüyorum bunu? Yok, ayet. Nisa yüz kırkıncı ayeti celile açıp bakabilir herkes. Allah Celle Celaluhu diyor ki Allah'ı inkar eden, onun emirlerini alaya alan, basite alanlarla beraber oturursanız siz de onlar gibi olursunuz. Bunu kim yapar? Münafık yapar. Başka kim yapar? Kafir yapar. Ya münafık olursun ya kafir olursun. Kafir olsan daha az yanarsın. Münafık olursan cehennemin en alt tabakası olursun. Düşün gerisini. Hesapla bakalım. Şimdi normal karşıladıklarımız bizi nereye getiriyor farkında mıyız? Ama baktığımız zaman maalesef biz çoktan onlar gibi olduk. Çoktan olduk. Bugün tatil beldelerinin çoğunun plajlarına bakın, bizim beş vakit namaz kılan hacı abilerle dolu.
Başı kapalı hanımlarla dolu. Efendim haşemayla giriyoruz. Yani haşemayla girmen o plajdaki çıplaklıkları normal mi ediyor? Ne işin var senin o tatil beldesinde? Ne işin var orada? Hocam denize girmek sünnetmiş, sünneti işliyoruz. Önce farzları yerine getir, bırak sünnet kalsın. Farzları yerine getir, sünnet kalsın. Böyle bir farz anlayışın, böyle bir sünnet anlayışın varsa. Bakıyorsun yine küfür ve cinsellik içeren filmlere gidin, sinema salonlarında kapıda bekleyenlerin yarısı başörtülü, sakallı, bir de çocuklarla beraber gelmişler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Küçücük çocuğun dimağını sen küfürle dolduruyorsun. Küçük çocuğun dimağını cinsellikle dolduruyorsun. Ve işin daha garip tarafı, mizah yaptığını söyleyen ama yatak odasından dışarı çıkamayan, belden aşağıdan yukarıya çıkamayan adamların söyledikleri bu embesillerin programlarına en çok gidenler yine bizim Müslümanlar dediğimiz, sözde Müslümanlar dediğimiz insanlar. Ondan sonra da çıkıyor adam, Cuma günü hadis paylaşıyor. Cuma mesajı atıyor bana. Ya dünkü paylaşımında baktım, baktım gördüm. Dünkü paylaşımda plajdaydım. Bugün cuma mesajı atıyor bana. Atma kardeşim ya. Beni de kandırma, kendini de kandırma. Neden bahsediyorsun sen? Hangi cumadan bahsediyorsun? Allah bizi cumaya da gitmiyorsun. Mesaj atıyor bana. Yani her cuma bir hadis sallamanın bir manası yok. Kimseyi kandırmayalım. Kendimizi kandırmayalım. Biz bunları söylediğimizde hocam biz bu dediklerinin farkındayız ama bizim de eğlenmeye, bizim de gülmeye ihtiyacımız var diyenlere Allah Celle Celaluhu öyle bir tehdit savuruyor ki imanı olan bu tehdidi duyduktan sonra bir daha aynı hatayı yapmaz. Ne diyor Rabbimiz? وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Andolsun ki sözlerini onlara soracak olsan, yani bu kelimeleri söyleyenlere soracak olsan, lafa daldık, eğleniyorduk sadece derler. Kul ebillahi ve ayati ve rasuli kuntum testehziun. Siz utanmadan Allah'ın ayetleriyle, peygamberin, Resulün sünnetiyle mi alay ediyorsunuz diyor. Eğer ki böyle yaparsanız la ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. İman ehli olduktan sonra kafir olursunuz diyor. Şimdi o seyrettiğimiz programlar, gittiğimiz programların hepsinde Allah'ın ayetleriyle alay ediliyor. İslam'ın emirleriyle alay ediliyor. Müslümanlık yerin dibine sokuluyor. Sen bunu seyrediyorsun, oradan çıkınca da namaz kılıyorsun. Kılmaya devam et, yarar sana. Fayda verir sana. Devam et.
Bak Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ne güzel söylemiş. Elbiseler elbiselere benzeyince kalpler de kalplere benzer diyor. Maalesef bizim elbiselerimiz, hayatımız onlara benzeyince kalplerimiz de onlara benzedi. Ve kalplerimiz onlara benzemeye başladığından beri kazandığımızı zannettiğimiz her şeyi kaybettik. İman adına, İslam adına elimizde hiçbir şey kalmadı. Yoksa biz hala kendimizi avutmaya devam ediyoruz. Yoksa oturduğumuz o koltuklar, yaptığımız silahlar, bize verilen ödüller, bizlere kazanım olduğunu mu zannediyorsunuz? Bunlarla her şeyin yerli yerine oturduğunu mu zannediyorsunuz? Unutma ey Müslüman, bir milletin asıl gücü tankı, tüfeği, silahı değildir, imanlı gençleridir. Hani nerede bizim imanlı gençlerimiz? Gösterin de görelim. Neredeler? Mücadele veriyoruz. Aha verdiğimiz, Allah'a hamdolsun yine var. Bu hafta on dört kişiye kadar yükseldiler. beş bin nüfusta on dört kişi kaç kişi eder? Yüzde kaç eder? Neredeler bunlar? Bunu kendimize sormadığımız sürece biz kendimizi avutmaya devam ederiz. Unutmayalım, yarın Rabbimiz idaremiz altında olanların hesabını bize sorduğu zaman biz bu soruya cevap veremeyiz. Ey Müslüman, artık uyan, ayağa kalk, diril, atanı hatırla, Allah'ın emirlerini hatırla, Resul'ün emirlerini hatırla, ahireti, mahşeri hatırla ve geçeceğin sıratı hatırla ve kendine gel. Unutma ey Müslüman, zannettiğin kadar ucuz değil cennet. Öyle anladığınız kadar kolay gidilmiyor oraya. Gereklerini yerine getirmek gerekiyor. Rabbim bizlere uyun, uyanmayı ve tekrar, tekrar dirilmeyi nasip eylesin. Rabbim tekrar bizleri şeytanın tuzaklarını bozacak, askerlerini darmadağın edecek cihat ruhunu bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri ve neslimizi düştüğümüz bu girdaptan kurtaracak iradeyi ve imanı bizlere nasip eylesin. Rabbim gazabını çekip de cehenneme gitmekten bizleri ve neslimizi muhafaza eylesin.